Kira tabii, altı kira birikti bende. Ben bu doğalgaz elektriği ödemekten kirayı ödeyemiyorum. Ev sahibine de dedim yani. Senin kiranı faturalardan dolayı ödeyemiyoruz. Şimdi yap, yapılan bir şey de yok. Yani dalga geçiliyor, başka bir şey yok. Tam tamına sekiz yüz elli lira artış oldu. Ben daha o şeye girmedim. Mayıs'ta girecek. Ya e, bu zamlıdan otur dedi ya da çık. Çıkacağım ben abi, sekiz yüz lira artış mı olur? sekiz yüz elli liraya. Mesela dokuz yüz oturuyordum. bin yedi yüz elli yapıyor şu an mesela. Ne yapacaksın? Ne diyeceksin adama? Vallahi pandemi döneminde ilk zamanlarında bir sene çalışmadık. Ben o bir sene kirayı ödedim. Tamam, şimdi ev sahibi idare ediyor, ona bir şey diyemem. Yani şey yapmıyor. İstediğin kadar otur abi diyor. Yani ben seni çıkaramam diyor da. Adam da haklı, biz de haklıyız. Yetişemiyoruz hiçbir şeye. Nasıl yetişeceğiz anlamadım. Ne yapmamız gerekiyor? Kime soracağız? Herkes dalga geçiyorlar işte. Şöyle yaptık, böyle yaptık, en ucuz biziz diyorlar da neye en ucuz biziz? Sen zaten askeriye zam yapmışsın. Daha zamlı fiyatı kimse almadan her şeye zam geldi. Böyle yapılacaksa hiç yapma, eskiye dönelim daha iyiydi. Daha iyiydi yani. Millet fakirleşiyor, bir taraf zenginleşiyor. Anlamadım ben bu işi. Sonra da millet baş kaldırıyor diye. Kaldıracak tabii. Geçen gün markete gittim. Ee, yağ alacağız. Baktım e, teyze dört koli yağ almış. Bir koli, dört tane beşlik. Adam öyle almış. Kasiyere dedim ki yağ mı ucuzladı? Yok dedi abi, dün yok yüz dokuz liraydı, bugün yüz kırk bir lira. Bunlar dedim niye alıyor o zaman? Stok yapıyormuş. Yani bizi bitiren insanlar bunlar yemesine bizi yem yapıyorlar. Ona geçtim. Dün bir haber okudum. Adam diyor ki bizde her şey çok ucuz. Çok sıra var dükkanımızın önünde, o yüzden zam yaptık diyor. Yani dalga geçiyor bizle. Bildiğin dalga geçiyorlar yani.
İşletme sahibi benim. Dükkan sahipleri acımasız, ev sahipleri daha acımasız. İşletme olarak tabii ki zor günler geçirdik. sekiz dokuz ay bir kapalı sürecimiz oldu. Evet, pandemi bizi çok etkilemedi. Bir şeylerle altından kalkmaya kalktık birikimlerimizle ama şu an faturalar olsun, onlar olsun, bunlar olsun bizi yıldırma çabası. Daha dün dört tane firma kapattı arkadaşlarımız. Bunlar evlerine, çocuklarına yiyecek içecek götüremez duruma geldiler. E, kiralar zaten can yakıyor. Faturalar bir dükkan kirası zaten gördüğünüz kadar. Yani bu sadece elektrikte de bitmiyor. Doğalgazı, suyu bizim evimizde var. Evimiz kira, doğalgazımız, suyumuz orada da geliyor. Aylık on bin lira sadece faturalara, kiralara çalışıyoruz biz. E, bunu toptancısı, toptancılar mal vermiyor. Neden? Haftada bir zam geçişi var. E, biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz Allah aşkına? Bizim çoluğumuz çocuğumuz hiç yok mu? Biz hiç birikim yapamayacağız mı? Yani hiç bunları düşünmüyorlar. Genç girişimciyiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bütün birikimimiz burada. Yıllardır çalışmışız, çalışmışız, bir şeyler yapmaya çalışmışız. Ben bu dükkana dünya hava parası verdim. Ama çıkarabildim mi? Çıkaramadım. İki sene olacak. Hiçbir anlamı yok yani. Hükümet de el atmadığı için bir şey yapamıyoruz şu an. Biz de destek bekliyoruz açıkça ama verdiği destek bin lira, bin lira, bin lira, bin lira neyimize yetecek bize? Fatura zaten gördüğün gibi iki buçuk lira.
üç ay destek vereceğim, bir fatura ödeyeceksin. üç ayda zaten elektriğini keserler seni, tutmazlar yani elinde. E dükkan sahibi beklemiyor. Küçülmeye gittik yani, dükkan da benim de. Devretmek zorunda kaldık, küçüldük, bir şeyler yaptık yani. Ama sonumuz iyi değil yani. altı ay önce ev sahibimizle bir sorun yaşadık. Öğrenciler geldiği zaman mesela zamı yapalı yılımız geldi de iki aylık bir zam işlemişti daha. Yani normalde senede bir zam yapılması gerekirken bize iki ayda bir zam. Neden? Öğrenciler geldi, fiyatlar yükseldi. Ben bin yüz liraya otururken bin altı yüz lira oldu benim evim birden. E ne yapayım, bunlar sezonluk. Ben senelik oturanım yani. Ben yerlisiyim buranın. Yani herkes fırsatçılığa döndürdü. Ben fırsatçılık yapmadım. Elimden geleni de yaptım. Gelen öğrenci arkadaşlarım açsa yemeğini de ısmarladım. Hep Allah'tan Allah'tan dedik bir yere kadar ama yani bu yönetim bizi bitirmek için her şeyi yapıyor şu an. Direndiğimiz kadar direneceğiz. Direnemediğimiz yerde biz de kepengimizi kapatıp gideceğiz yani, yapacak başka bir şeyimiz yok.
Balıkesir'deki satılık ve kiralık ev ve dükkan fiyatları hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum.
Balıkesir'deki ev dükkan fiyatları Balıkesir'de e, Büyükşehir Belediyesi olmadan önce gayet normal seyrinde gidiyordu. Büyükşehir olduktan sonra İstanbul'dan, başka illerden, çevre illerden bayağı bir akış oldu. Arsa, arazi, konut fiyatlarında. E, tabii arz talep olunca Balıkesir'deki fiyatlar otomatikman yükselmiş oldu. E, gerçek değerlerin üzerine çıktı. Bunun yanında e, pandemi süreci bu olayı etkiledi. Çimentonun, demirin neredeyse günlük zam yapılışı. E, şu anda da bildiğim kadarıyla e, konut fiyatları e, durgun yani çok da bir vay vay bir alım satım yok. İnsanların alım gücü fiyat yüksekliğinden dolayı biraz daha böyle durgun seyrinde inşaat e, firmalar inşaatlarını da yavaşlattı. Elde olanlar tamamlamaya çalışıyor.
Ülkemiz olarak e, pandemi sürecini tabii zor atlattık. Dükkanlarda ve evlerde, e, ev ve dükkan sahipleri diyeyim daha doğrusu, kiracılarına tolerans tanıdılar mı? Bunun hakkında bir bilginiz var mı? Tolerans tanımaları gerekiyor mu? Özellikle bu süreçte. Hani pandemiyi sonuçta bir atlattık. Ama şimdi bir ek- ekonomik bir sıkıntımız var ve her gün zam geliyor.
Tanıyan da oldu tolerans, tanımayan da oldu kiracılarını. Şahsen e, benim bir tane kiracım vardı. Bu pandemi sürecinde özel sektörde çalışıyordu. Kiraya zam yapmadığım gibi e, bir aylık kirada almadım. Bir katkım olsun insanlara. Tanınması lazım, yapılması lazım. Çünkü aynı dilden, aynı dinden, aynı ırktan, aynı ülkenin çocuklarıyız. Kesinlikle tanınması lazım. Yani seksen metre, seksen beş metrekare olan bir ev. E, şu anki değeri, açıkça söylemek gerekirse şu anki değeri üç yüz bin lira falan olan bir dairenin fiyatı şu anda altı yüz elli bin liradan, altı yüz liradan başlıyor ki ve bunlar e, Balıkesir'in en gözde olan mahallelerinde değil.
E, aşırı şekilde bir yükselme var. E, kiralarda, kiralar, konut kiraları, e, tabii inşaat faaliyetleri yapılmadığından dolayı konutta da bir sıkıntı var. E, kira fiyatlarında daha ucuza ev bulmak için insanlar e, daha uygun ev bulup evini değiştirmek isteyen kişiler de ara ara zaman zaman gelip ofisimizi ziyaret etmektedirler. Pandemi sürecinde kiralar, e, öğrenciler e, kiraların bayağı bir büyük bir çoğunun darıyı öğrenciler kaldırıyordu kiralamada. Öğrenciler pandemi sürecinde okullar kapanınca evlerini bırakıp gitmek zorunda kaldılar. Bayağı bir o dönem boş evler vardı. Düğün sektörleri, düğünler yapılmamıştı, ertelenmişti. Yasaklar, kısıtlamalar kaldırılınca, e, kısıtlamalar kaldı, kaldırılınca e, kiralamada da aşırı bir patlama oldu. beş yüz lira eder bir evin kirası bin beş yüz iki bin liraya kadar verildi. Hatta iki bin beş yüze bile verilen evleri duydum.
Satılık ve kiralık ev fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, şöyle söylemek isterim. Satılık ev fiyatları hakikaten fiyatlar yüksek gibi görünse de maliyetler, özellikle girdi maliyetleri çok yüksek. Demiridir, çimentosudur, ne bileyim malzeme ikiye üçe katladı. Şu anda inşaat zaten yapan da az, çok eskisi gibi inşaat da yapılmıyor. Buna mütevellit kiraların yüksek olacağına inanıyoruz. Özellikle Mayıs ayın, genelde Mayıs on beşten itibaren hani burada bir kira durumları oluyor. E, kiraların yüksek olacağına inanıyorum. Çünkü bu sene az bina yapıldı. Az bina yapılıyor. Çünkü maliyetler yüksek. Ondan dolayı yani kiralar ve satışların satışların zayıf ama kiraların yüksek olacağına inanıyoruz bu sene yazın. Satışlar zayıf. Yani öyle bir daire bir elin parmakları kadar satılıyor. Tabii herkes bir şey almak istiyor ama bütçesine göre almak istiyor. E, rakamlar yüksek. Milletin alım gücü düşük. Yani ama e, mutlaka insanlar dışarıda kalmayacaktır. Ha, tabii satın alamıyor, kiraya girmek istiyor. Çünkü burada evlenen var, ona göre gelen var, tayine gelen var, giden var. Bir sirkülasyonun da devam etmesi gerekiyor. E, bundan dolayı da şu anda konut fiyatları e, düşük diyemeyiz. Ama maliyetleri de bildiğimiz için gerçekten iki taraf için de zor. Alan için de satan için de çok zor. Allah yardımcısı olsun. Ama hakikaten kiralar bayağı yükseldi. Yükselmeye de devam ediyor. Hani yükseldi ve yükselmeye devam ediyor. Neden yükseliyor? Çünkü yeni binalar yapılmıyor. Yeni binalar yapılsa, piyasaya sürülse, arz edilse daha o zaman kiralar düşük olacak. Ama şu anda binalar, hazır mevcut binalar değerleniyor, katlanıyor. Bundan dolayı kiraların Mayıs ayında özellikle daha da yükseleceğini tahmin ediyorum. Tabii ki gelenler oluyor. Ya da herkes kendi pozisyonunu korumak istiyor stabil vaziyette. En azından e, diyor ki çok artmazsa, diyor ki ya taşınma masrafı, o masrafı, bu masrafı zaten yüksek olacağından dolayı ya da üç kuruş kirasına zam yaparak daha e, O aynı evde oturmak istiyor. Ama hakikaten kolay değil. Fiyatlar yüksek. Alan içinde, satan içinde, kiracı içinde zor diyebiliriz. Konut kredileri eskisi gibi değil. Konut kredileri özellikle devlet bankaları biraz daha normal özel bankalara göre biraz daha iyi. Ama yine de fiyat, millet bekliyor. Bir de şöyle söyleyeyim. Hükümetimizin bir kur politikası, özellikle ne diyeyim kur destekli kredi veyahut da hmm, faiz bankalara oldu ya. Bundan dolayı da millet e, bankaya yatırdı parasını. Bir de o var. Ev almakta millet hep böyle şey duruma düştü şu anda müşteriler. Beklemede.
Kendi evinizde mi oturuyorsunuz, kirada mı oturuyorsunuz?
Maalesef canım, kirada oturuyorum.
Peki Balıkesir'deki kiralık ve e, satılık daireler fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok yüksek. Ben on beş yıl önce de oturdum Balıkesir'de. Ee, Bursa'nın üç yüz elliye geldim. Burada iki yüz elliye ev tuttum. on beş yılda ne değişti bu kadar? Trilyonlara kadar çıktı, milyarlara kadar çıktı ev kiraları, satılıklar. Hani Balıkesir'de ne değişti o zamandan bu zamana?
Peki bu artışlar neye göre artıyor ve ne kadar artmaya devam edecek bu konu hakkında?
Mal sahiplerinin canına göre, <laughs> yani müteahhitlerin kafasına göre artıyor bence. Kimse tefe tüfe doları bahane ediyorlar şu anda ama bilemiyorum, onlar da haklı, biz de haklıyız kendimize göre. Her şey çok pahalandı çünkü gerçekten öyle. Maliyetler yükseldi. Ama ben seneler önce emlakçılık da yaptı, yapıyor, yaptım. Ee, taş çatlasın bir evin maliyeti bir müteahhit üç yüz dört yüz bini geçmez diye düşünüyorum ama bir trilyon, bir buçuk trilyon deli paralar bunlar. Gerçekten deli paralar.
Şu anda biraz da inşaat maliyetlerinin yüksek olduğu söyleniyor. Mesela bir artı bir daireler bugün önceden bir sene öncesi iki yüz kırk iki yüz elli bin lira, şu anda beş yüzün üstünde olduğu söyleniyor yani. Var. Daha da fazla yani. bir artı bir olsun, iki artı bir olsun, işte müteahhitin şeyine göre değişiyor yani. Ee, kendi yaptığı maliyete göre değişiyor yani. Fiyatlar yüksek yani şu anda.
Pandemiden sonra, e, pandemide zaten bir artış sıkıntıları yaşandı. Onun ardından da şu anda bir ekonomik sıkıntı var. E, ev sahibi veya dükkan sahipleri müşterilerine, kiracılarına bir böyle tolerans tanımalı mı sizce?
Tanımalı yani, çünkü onlar da yani geçim sıkıntısı içinde yani. Adamın evi olsa zaten kirada olmaz, bir artı kira öğrencilerin mesela kaldı apartlardan bir tutun mesela normal şahıs daireleri yüksek yani. Ben bunu kendi mahallemde biliyorum. İşte devlet bir şey yapmaları lazım bunu artık. El atması lazım yani. El atması derken bu Çevre Şehircilik Bakanlığı artık konutlarla ilgilenen artık ya bunlara bir çözüm bulunmalı lazım yani. Devletin bulacağı bir şey ya bunlar. Eğer devlet nasıl doları, euroyu zaman geldi frenliyorsa bunlar da frenleyebilir yani. Ya bunların bilincindeyiz yani. Şu anda ben altmış küsur yaşında bir insanım ama biz bunları gördük yani. Çekirdekten biliyoruz yani.
Yani daireler şu anda yapılsa da gene de yüksek meblağla satılıyor yani. Ha, benim istediğim tek yani herkesin e, alım gücü, refah payı iyi olması lazım yani. Refah payı e, yükseklerde olduğu için yani bir dengesizlik var. Oradan kaynaklanıyor. Refah payı. Yani bu devletin yirmi yıllık bu iktidarın çözmesi gereken şeyler. Çözmesi lazım. Ama çözemediler yani.